Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Megane dört hatchback araçlara fren çakar modülü montajı nasıl yapılır bunu göstermeye çalışacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Bagaj kapağını açtıktan sonra orta bölümde bulunan döşeme parçasını çekerek yerinden çıkartıyoruz. Ve alt taraftaki vida kapağını da çıkartıp T otuz yani Torx otuz uç ile buradaki üç vidayı söküyoruz. Devamında bagaj kapağının sağında ve solunda bulunan yine ikişer tane toplam dört tane civatayı yerinden çıkartıyoruz. Bu vidalar spoilerin kenarındaki ek parçaları tutmakta. Sonrasında kenar parçası üzerindeki siyah bölümü çekerek çıkartıyoruz. Devamında bir döşeme sökme aparatı yardımıyla braket üzerindeki mandala basıp braketi yerinden çıkartıyoruz. Burada sağda ve solda birer tane daha vida var. Onları da söküp spoileri yukarıya doğru kaldırıp klipslerinden kurtarıyoruz. L E D stop lambasının soketini ve arka cam fıskiyesinin nozulunu yerinden çıkartıyoruz. Stop tesisatı karşımızda. Buradaki siyah kablo şasi hattı, mor kablo ise fren tesisatına gelen artı on iki volt hat. Fren çakar modülünün montajını yaparken modülün artı kablosunu fren lambasının artı hattına bağlıyoruz. Eksi kabloyu ise kesip araç tarafından gelen kabloyu modüle giriyoruz. Modülden çıkan kabloyu ise fren lambası tarafında kalan kabloya geri bağlıyoruz. Yani modülü şasi hattına seri bağlamış oluyoruz. Ek yerlerini ısıyla daralan makaronla izole ettikten sonra modül kablosunu aracın içerisine doğru uzatıyoruz. Burada biz orta noktadaki klipsin kenarını tercih ettik. Klips yerine oturduktan sonra sağında ve solunda boşluklar kalıyor. Bu şekilde kabloyu sıkıştırmadan bagaj içerisine almış oluyoruz. Modülü uygun bir yere sabitledikten sonra mod seçim tuşunu çift taraflı bant ile cama yapıştırdık. Uzun süredir beni takip edenler hatırlayacaklardır. Fren çakar modülünün geliştirme ve üretim süreçlerini sizlerle paylaşmıştım. Merak edenler o video serisine sağ üst köşeden açılan karttan ulaşabilirler. Modülün montajı bitti. Spoiler'i toparlamaya başlıyoruz. Üçüncü stopun soketini ve cam fıskiyesini yerine taktık. Spoiler'i yerine oturtup bütün klipslerin geçtiğine emin olduk ve söktüğümüz bütün vidaları yerlerine takıyoruz.
Montaj sonrasında ilk testimizi gerçekleştiriyoruz ve modülün çalıştığını görüyoruz. Mod seçim tuşu ile modları değiştirip uygun olan modu seçiyoruz. Bu işlemi yaparken birisi frene basıyor, ikinci bir kişi de modları değiştiriyor. Temelde bütün fren çakar modüllerinin montajı aynı mantıkla yapılıyor. Gördüğünüz gibi montajı oldukça basit. Sizler de aynı adımları takip ederek Megane dört hatchback araçlarınıza fren çakar modülü montajı yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.